Hayır! Ne alaka? Hayır! Abi niye Goku kovalıyor şu an beni? Hayır. Hayır. Hayır, sen davetli değilsin Goku. Hayır. Davetli değilsin. Davetli değilsin. Davetli değilsin. Davetli...
Hey, it's me, Goku!
What the fuck? Ben bir beş dakika dinlenebilir miyim? <laughs> Ya çekilsene kapımın önünden. Tam jumpscare attın, yeter ya. Eve girme... Eve girmenin farklı bir yolunu bulmam gerekiyormuş ve ben bir daha jumpscare yedim. Abi bu Doblo'yu süreceğim mi? beş dakika içinde önce Enes Batur şarkısıyla anime kızı geldi. Boss, Bas Bus'lu Tofaş. Sonra dev bir goril onu öldürdü. Sonra Goku kovaladı. Sonra bu jumpscare attı. Sonra ve bahçemde eşek var. Bahçemde neden eşek var? Bu kapıdan girerim işte. Ben az önce görmüştüm bu kapıyı. No, hell no, hell no, hell no. Kapının önünde bekliyor mu bu şimdi beni? Gelme, gelme, gel. Böyle gelip jumpscare atacak değil mi bana? <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Oh be, gel. What the fuck? Goku hayırdır? Gelmişsin içeriye. Abi ben tuvaletin son halini görmek istiyorum. Bu normal...
Dayı uyan dayı.
Dur lan dur, bekle, bağırma adama. Önce bir tuvalete bakacağım. Hazırım.
What the hell?
What the hell? Tuvalet temiz de tuvalet nereye atacağım oğlum ben bunu aldım elime. Allah kahretsin ya. Hayvan ol hayvan. Ben bu ellerimle gidip bir de yemek mi hazırlayacağım? Yani hak ediyor aslında onu Ay Baba. Ama Goku'ya biraz ayıp olacak. Tamam, malzemeleri al. Nereye koyuyoruz? Aa, öyle desene baştan. Ne oluyor ya? Ya çalma şu kapıyı. Çalma. Vallahi kal çalma. Yeter artık ya. Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Dışarı çıkmam gerek. Bunlar kim lan? Allah'ım.
Oo, hoş geldiniz ya. Geçin içeri, geçin, geçin, geçin.
<laughs> Ya ne oluyor yine içeride ya? Allah Allah. Allah Allah, bu ne?
Bugün yapacağım yemek.
Yeter. Dışarıdan misafirlere hediye topla. Okey. Buradan çıkabiliyor mu? Allah Allah. Bir daha mı yürüyeceğim oraya? Misafir dedik. Başımızın üstünde yeri var dedik. Hayır. Hayır. Hayır, görüşürüz. Ne var ne var ne? Neden ya? <laughs> Gerek var mı diyeceğim jumpscare'e? Yapma. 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 Yapma bunu bana. Yapma. Şu an çok gerildim. Peşimde bu varken ben bu oyunu oynayamam. Neden koymak zorundaydım bunu? Neden? Gelme. Gelme. Lütfen. Tamam, son hediye nerede? E sen bir jumpscare atıp kaybolsana ya. Aa burada. Tamam. Ama ben bu Doblo'yu sürmek istiyorum ama ya. Ne güzel bisikletin arabaya upgrade ettik. Onu da süremiyoruz. Tamamdır, yemeği hazırlıyorum.
Bunu her aşçı yapamaz.
Ne oldu az önce? Lan Noel Baba öldü. Ne yaptım ben? Cesedi bodruma mı sakla? Ha bir dakika, o giremediğim yer büyük ihtimal bodrum. Oyun başı giremediğim yer. Şimdi girebilirim inşallah. Aynen. Lütfen bir şey saldırmasın abi. Zaten yeterince karanlık bir hale geldi o. Oy, Allah. Hayır. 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 Kapat şu müziği. Ne oluyor bu odada? Ne oluyor? Ne oldu? Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Allah Allah. Hayır. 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 Ben bu görüntüyü görmek istemiyorum. Oldu lan. Aşağıdan gelen sesi kontrol et. Aşağıdan derken bodrumdan mı? Ne oluyor lan? Ee, bir şey yok burada. Kapı suratıma kapanacak, jumpscare yiyeceğim. En azından bir tuttu. Neredeyim lan ben? Hayır! Hayır! Hayır sus. Sus. Sus! Ne fırlatıyor bana? Sıçarak mı yürüyor? Ne yapıyor? Ya git ya! Sus. Neden tuvaletinde böyle bir şey var abi senin? Cevabın için teşekkürler. Tamam. Buradan girdik. Buradan girdik de çıkamıyoruz ki. Ananı. Bir dakika lan, o ne öyle? Ha. Ha, buraya gelebiliyor mu bu? Bence gelemez bu şişko. Tamam, gelemiyor. Ha. Okey, anladım şifreyi. Lan tamam tamam dur dur. Tamam, maymun yeşil. Şu yeşil. Bunu mavi diye hatırlıyorum. Bunu kırmızı diye hatırlıyorum. Ama şu ne? As, burası kırmızıymış. Let's go! Neden evimde biri ağlıyor benim abi? Hayır. Noel Baba'nın kızı. Merhaba, ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Kolay gelsin sana anime kızı. Allah Allah! Allah Allah! Kapı çalıyor bir de. Kapı niye çalıyor abi? Kapı niye? Bu fabrika sosis yapım videosu mu? Ne oluyor şu an? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Eyvah! Eyvah! Bu oyunların sonu neden bu kadar güzel oluyor ya? Ne, neden yani? Ve ben güçlenmek için neden hayalimde sosisli yapımı fabrika videosu gö- Çabuk bu oyuna gidip yorum yap.